Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Müge Hocanız. 12. sınıf biyoloji dersimizin bitki biyolojisi ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz bölünür doku. Evet, bitkilere baktığımızda bitkilerde sürekli bölünür doku var arkadaşlar. Meristematik doku sürekli bölünür dokudur. İnsanlarda, hayvanlarda büyüme sınırlıdır. Belli bir yaşa kadar gerçekleşir. Bitkilerde ise büyüme sınırsızdır. Sürgün sistemi ve kök sistemi diye bitkiyi ne yapabiliriz? İkiye ayırıp inceleyebiliriz. Sürgün sistemi dediğimiz hadise toprak üstünde kalan gövde, dal, yaprak, çiçek ve meyveden oluşan kısımdır. Kök sistemi ise işte hepimizin bildiği üzere bitkiyi ne yapar? Toprağa bağlar. Bitkinin ihtiyaçlarının bir kısmının topraktan karşılanmasını sağlar. Ne alır bitki topraktan? Su ve suda çözülmüş mineralleri alır. Bu dersimizde neler göreceğiz? Bitkisel dokulardan bahsedeceğiz. Bitkisel dokulara bir giriş yapacağız. Meristem doku, sürekli bölünür dokudan bahsedeceğiz. Temel doku, iletim doku ve örtü doku üzerinde duracağız arkadaşlar. Hemen bakalım, meristem doku, sürekli bölünür doku bulunma yerlerine göre sınıflandırıldığında apikal uç meristem, lateral yanal meristem şeklinde ne yapabiliriz? İkiye ayırabiliriz. Apikal uç meristem nerededir? Bitkinin kök ucunda, gövde ucunda bulunur ve bitkinin neyini sağlar? Boyca uzamasını sağlar arkadaşlar. Lateral yanal meristeme baktığımızda apikal uç meristem boyca uzamayı sağlıyordu. Lateral yanal meristem ise bitkinin kalınlaşmasını sağlar. Nerede bulunur? Kökte, gövdede bulunur. Bitki enine büyür. Kökenine göre meristem dokulara baktığımızda primer birincil meristemdir. Embriyonik dönemden ölüme kadar bitkinin bölündüğünü, büyüdüğünü söyledik. Bitkinin boyca uzamasında etkilidir. Sekonder ikincil meristemse bölünmez dokular arkadaşlar tekrar bölünme özelliği kazanıyor ve bitkinin neyinde etkili? Kalınlaşmasında etkilidir diyoruz. Evet, uç meristem kökenine göre primer meristem, yanal meristem kökenine göre ikincil meristemdir diyoruz. Bitkilerin sürgün sisteminde hangisini gerçekleştiren yapı bulunmaz? Sürgün sistemi neydi? Toprak üstünde kalan kısımdan bahsetmiştik. Tohumların korunmasını, yayılmasını sağlayan, bitkinin eşeyli üremesini sağlayan, işte çiçek yapısından bahsediyoruz. Yapraklarla kökler arasında madde iletimini sağlayan gövdeden bahsediyoruz. Topraktan su ve mineral alan bu nedir? Kök. Kök sisteminde bulunur. Fotosentezle organik besin üreten bitkinin yeşil kısımlarından, işte genç dallarından, yeşil yapraklarından bahsediyoruz. Cevabımız nedir? Denizli. Evet, bir diğer sorumuza baktığımızda çok yıllık bitkilerin sürgün sisteminde toprak üstü kısmında eşleştirme sorusu arkadaşlar. Kökler yapraklar arasındaki madde iletimi.
Nedir bu? Kökle bitkiyi düşünün, bir ağacı düşünün. Toprak altı kısmında kök var. İşte toprak üstü kısma sürgün sistemi diyoruz. Yapraklarla kökler arasında kalan kısım ne oluyor? Gövde. Bitkinin eşeyli üremesini sağlayan ne oluyor? Çiçekleri. Hatta bir tam çiçekte neler var? Dişi organ var. Şöyle işte taç yapraklar, çanak yapraklar, çiçek tablası, çiçek sapı, işte erkek organ, başçık, sapçık. Bu nedir? Bir tam çiçeğin yapısı. Çiçek neyi sağlıyor? Bitkinin eşeyli üremesini sağlıyor. Tohumların korunmasını, yayılmasını sağlayan da nedir? Meyvedir. Cevabımız Adana diyebiliriz. Bitkilerde büyümenin sınırsız olması aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olmasıyla açıklanır? Fotosentez yapan hücreleri bulundurmasıyla açıklayabilir miyiz? Hayır. Ne dedik biz? Bitkilerde büyüme sınırsızdır. Çünkü onlarda ne vardır? Meristem doku vardır dedik. Bunlar değildir. Cevabımız Bursa. Meristem doku bitkide sürekli büyümeyi, gelişmeyi sağlar. Bitkilerde büyüme sınırsızdır. Hatta asırlık bir çınar ağacına baktığımızda devasa boyutta, bu boyuta ulaşmasında etkili olan faktör nedir? Meristem dokudur. Apikal meristem, uç meristemle ilgili. Tepe tomurcuğunun uç kısmında kubbe şeklinde bulunur. Hatta şöyle koruyucu yapraklar var. Evet, ikinci öncülde de demiş ki koruyucu yapraklar tarafından korunur ve bitkinin neyini sağlar? Uzamasını sağlar. Ne diyoruz? 1, 2, 3 diyoruz. Sekonder meristem neydi? Enine kalınlaşma. Hangisi yanlıştır? Kökün enine kalınlaşmasında etkili. Tabi bölünerek süreç ilerliyor. Birincil değil, ikincil büyümede etkiliydi. Enine kalınlaşmayı sağlar. Bölünmez dokuların tekrar bölünme özelliği kazanmasıyla oluşur. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Şekilde kök ve gövde uçlarında bulunan yapılar gösterilmiştir. Bakın genç yapraklar tepe tomurcuğunu koruyor. Çünkü burayı koparırsak bitkinin boyca uzaması duracaktır. Yine kök ucundaki meristemi koruyan kaliptra yüksük adını verdiğimiz yapı bitki kök ucundan uzuyor. Aşınmasını engelleyen, onun zarar görmesini engelleyen yapı kaliptradır. Bir diğer ifadeyle yüksük diyoruz biz buna. Bitkinin kök ucunu, gövde ucunu koruyan, bitkinin uzamasında etkili olan yapıları koruyan kısımlardır bunlar. Şekildeki bilgilere göre yanlış olan soruluyor arkadaşlar. Büyüme bölgeleri işte buralar çeşitli yapılarla koruma altına alınmıştır. Buna okey verebiliriz. Kök ve gövde ucunda bölünür doku bulunur. Evet, kök ucu ve gövde ucunda bulunuyor.
Kök ve gövdedeki tüm yapılar fotosentez yapar demiş. Hayır, ışık görmeyen hiçbir yerde fotosentez gerçekleşmeyecektir arkadaşlar. Kökte bir kere fotosentez asla gerçekleşmez. Cevabımız nedir? Yalnız 3'tür diyoruz. Yani toprak altı kısım ışık mı görüyor? Şemada meristem hücresine ait özellikler verilmiştir. Meristem hücreleriyle ilgili ne soruluyor? Doğru olan soruluyor. Mitozla çoğalır. Bakın meristem hücresinin mitozunu göstermiş. Farklılaşarak diğer hücrelere dönüşebilir. Farklılaşan hücre, farklılaşmış hücre. Evet, dönüşebilir. Bitkilerin uzamasında, kalınlaşmasında nedir? Etkilidir diyoruz. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.